Herkese selam arkadaşlar. Hakedenkazansın yarışmasında yeni bölüme geldik. Geçen hafta Mehmet ve Abdülhey yarışmışlardı. Abdülhey kazandı. Bizden forma aldı. Şimdi Abdülhey benimle yarışıyor. Eğer bu yarışı da kazanırsa ona çok güzel bir krampon hediye edeceğiz. Evet, şimdi yanımda Abdülhey var. Abdülhey, nasılsın kardeşim? Hoş geldin.
İyiyim abi, sen nasılsın? Hoş bulduk abi. Nasılsın?
Nasıl gidiyor?
İyi, güzel gidiyor.
Nasıl, bu hafta iyi misin?
İyiyim iyiyim. Geçen hafta ben evet.
Geçen hafta Me- Mehmet'i yendin. Ama biraz çekişmeli geçti.
Çekişmeliydi.
Bugün iyisin.
İyiyim bugün.
Tamam. Eğer e, geçen hafta forma kazandın bizden. Formanı aldın.
Evet.
Bu hafta da kazanırsan ne kazanıyorsun?
Krampon.
Krampon. Peki hedef ne? Alabilir misin?
Yani var içimde öyle bir his ama bakacağız. Maç içinde belli olacak.
İyi, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, çeşitli challenge'larımız olacak. Şimdi başlayacağız. Penaltı her zamanki gibi penaltı, şutlarımız var. Ee, diğer oyunlarımız var. Sana başarılar diliyorum.
Sana da başarılar.
Evet, ilk challenge'ımız penaltıya geçiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi penaltıya geçmeden önce hangimiz başlayacak? Taş, kağıt, makas yapıyoruz.
Kaçta bitiyor?
İki de bitsin.
Tamam.
Üçte bitsin. Hadi.
Üçte, üçte bitiyor.
Taş, kağıt, makas. Bir sıfır.
Bir sıfır.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
İki sıfır.
Sıfır. Taş, kağıt, makas.
Üç sıfır.
Üç sıfır. Ben başlıyorum. Bir de bir. İkinci atışım geliyor. Aman Allah'ım. İkide bir. Üçüncü atış geliyor. Dördüncü atışım geliyor. Dörtte üç. Evet, beşinci ve son atışım. Beşte dört. Evet, beşte dört yaptım. Şimdi sıra sende. Hadi Abdülhey. Arkadaşlar, Abdülhey'in kaçırması gerekiyor. İnşallah kaçırır. Evet, birinci atış geliyor. Kaçırdı. Bir de sıfır. İkinci atış geliyor. Kalede Ramazan vurdu. Ramazan şaibeli yiyor golü. İnanıyorum bunu Ramazan çıkaracak. Kalede devleşti adeta. Ve kaçtı.
Aa!
Üçte bir. Dördüncü atış geliyor Abdülhey'in.
Dördüncü atış geldi ve attı. Dörtte iki. Evet, Abdülhey'in beşinci ve son atışı. Topun başında Abdülhey vurdu ve attı. Beşte üç yaptım ama bu aynen bu skora etki etmiyor. bir sıfır öne geçiyorum. İkinci challenge'ımız bir ikiye geçiyoruz. Evet, penaltılarda bir sıfır üstünlüğüm var. Şimdi bir ikiye geçiyoruz. Evet, top sende, beş tane sen atıyorsun, beş tane de ben atıyorum. İkinci challenge'ı bitirmiş olacağız. Evet, topun başında Abdülhey var. Kalede de Ramazan var. Ramazan kurtardı. birde sıfır. Evet, topun başında Abdülhey var. Abdülhey gerildi. Vuruşu kaleci Ramazan çıkarıyor. ikide sıfır. Üçüncü atış geliyor. Vurdu ve avut. üçte sıfır. Dördüncü atış geliyor. Vurdu. Direkten dönüyor. dörtte sıfır. Beşinci atış. Kaçtı. Evet arkadaşlar, Abdülhey beşte sıfır yaptı. Bana da şans doğdu. Şimdi sıra bende. Bir tane atsam yetiyor. Birinci atışım geliyor. Ve birde bir. Birde birle başlıyorum. Kalecinin üzerine gitti. İkide bir. Üçüncü atışım geliyor. Ah, üçte bir. Bir attım diye, bir attım diye rahatladım biraz. Şimdi bir iki tane atmam lazım. Hangi köşeye atayım? Sağ köşeye mi? Ve dörtte iki. Ramazan çaresiz kalıyor. Beşinci atışım. Beşinci atış ve son atış. Beşte iki. Bu seriyi de ben alıyorum. iki sıfır oldu. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. Ne tür challenge'lar olsun. Yorumlarda bildirin. Sonuçta bu futbol yarışması. Yorumlarınızı bekliyoruz. Evet. Üçüncü challenge'ımız hareketli top. Gelen topa vuruyoruz. Kalede Ramazan var. Üçüncü challenge başlıyor. Evet. Üçüncü challenge'a geçiyoruz. Hareketli top. Abdülhey oradan topu atıyor. Biz de ceza sahası dışından topa istop edebiliriz. Ya da gelişine kaleye şut atıyoruz. Birinci atış gelsin. birde sıfır. İkinci atış geliyor.
ikide sıfır. ikide sıfır. Üçüncü atış geliyor. Oh. üçte sıfır. Dördüncü atış. Artık bir tane atmam gerekiyor. Oo, Ramazan çok iyi çıkardı. dörtte sıfır. dörtte sıfır oldu. Şimdi beşinci atış geliyor. Bunu atacağım ama. Kaçtı. beşte sıfır. Şimdi sıra Abdülhey'de. Birinci atış geliyor. Abdülhey durdurdu. Vuruş. Kaleci Ramazan. İkinci atış geliyor. Abdülhey vuruş. Kaleci Ramazan son anda. Üçüncü atış geliyor. Üçüncü atış. Kalede Ramazan kurtarıyor. üçte sıfır. Dördüncü atış geliyor. Abdülhey durdurdu. Kale karşısında vuruş. dörtte sıfır. Abdülhey bunu atamazsa bu seride berabere kalıyoruz. Abdülhey durdurdu. Son atışı atması gerekiyor. Vurdu direğin yanından. Direğin yanından gidiyor. Yapacak bir şey yok. Bu bunda berabere kaldık. iki sıfır üstünlüğüm devam ediyor. Yani toplamda genelde üç bir oldu. bir bir bununla.
Aynen. Ama iki sıfır olarak devam ediyor.
üç bir. Aynen. üç bir iki fark olarak devam ediyoruz. Şimdi sıra bir ve birde. Kalede Ramazan. Sen başla. Evet arkadaşlar. E, dördüncü seriye geçtik. Ben yavaş yavaş yorulmaya başladım. Hava da çok sıcaklaşmaya başladı. Ee, Abdülhey yavaş yavaş açılıyor ama ben yorulmaya başladım. Şimdi bir ve bir yapacağız. Ben bunda kendime güveniyorum ama belli de olmaz. Evet, bir ve bir başlıyor. Vurdu. birde bir. İkinci atış geliyor. ikide iki. beşte beş yapacağım diyor. Üçüncü atış geliyor. üçte üç. Dördüncü atış. Kaleciyle karşı karşıya. Çalım denemesi. Ramazan bunu da yiyor. dörtte dört. dörtte dört <laughs> oldu. Beşinci ve son atış. Çalım güzel ve beşte beş.
Bir puan aldım.
<laughs>
Daha belli değil. Belli değil.
beşte beş yaptın. Şimdi sıra bende. Ben bir tane kaçırırsam puan alacaksın. Evet, birinci atışım geliyor.
Bir de bir. İkinci atışım geliyor. İki de iki. Ramazan'ı avlıyorum. Bunların hiçbirini kaçırmamam gerekiyor. Ve üçte üç. Ramazan şaşkın. Dördüncü atışım geliyor. Ve ve dörtte dört. Evet. Abdülhey beşte beş yaptı. Ben şu an dörtte dört. Bunu kesin atmam gerekiyor. Yoksa oyun gidecek. Evet. Beşinci atışım geliyor. Kaleciyle kaç.
Yapma be.
Ve işte bu. Beşte beş. Beşte beş yaptım. Ramazan'ı çek. Koş Ramazan'ı çek. Kaleci Ramazan. Üzgün.
Every night.
Beşte beş. Evet. Tebrik ediyorum. Beşte beş yaptım. Ben de beşte beş yaptım. Bunda da berabere kaldık. Dört iki oldu. Beşinci challenge'a geçiyoruz. Beşinci challenge'ımızda koşu yarışı diyor Abdülhey. Haydi koşu yarışına geçelim. Çok ağırım, doksan beş kiloyum ama bu halimle nasıl koşacağım bilmiyorum. Evet arkadaşlar, saha biraz büyük ama Abdülhey de genç. Ben yaşlıyım. Evet. Şimdi koşu yarışına geçiyoruz. Bu çizgiden diğer kaleye gidip geliyoruz. Evet. Biri başla desin. Evet arkadaşlar. Durum şimdi dört üç oldu. Son challenge'a geçeceğiz. Ama şöyle bir şey yapacağız. Eğer bunu ben yenersem Abdülhey artık krampon kazanamayacak. Ama Abdülhey bu seri kazanırsa beraberliği sağlamış oluyor. Beraberlikte de e, rövanş olacak önümüzdeki haftalarda. Kabul ediyor musun?
Ederim.
Tamam. Evet. Son seri yapıyoruz. Son challenge. Hareketli topa vurma. Havadan gelen topa vurma.
Bunda kazanan artık sen kaderini belirleyeceksin. Kazanırsan bir sonraki haftaya krampon kazanma şansını devam ettireceksin. Ama kaybedersen eleniyorsun. Evet. Şimdi son challenge'a geçiyoruz, hareketli topa. Evet. Birinci hareketli topumuz geliyor. Bu seri çok önemli Abdülhey için. Birinci hareket, birinci şut geliyor. Bir de sıfır. İkinci atış geliyor. Vurdu üst direğin üstünden. ikide sıfır. Üçüncü atış geliyor. Vurdu. Kaleyi tutsa gol. üçte sıfır. Dördüncü atış geliyor. Vuramadı. dörtte sıfır. Beşinci ve son atış. Beşinci atış. O da kaçtı. beşte sıfır. beşte sıfır oldu. Şimdi sıra bende. Birinci atışım geliyor. Ah! Evet arkadaşlar, inanılmazı gerçekleştirdim. Topu yirmi metre havaya diktim. Tabi bu şakaydı.
Şaka kanka. Şaka yaptık oğlum. <laughs> Ne olacak ki? <laughs>
Şimdi goller geliyor. Evet, geç kale. İkinci atışımız geliyor. ikide sıfır. Üçüncü atış geliyor. Artık bunu gole çevireyim diyorum ama olmadı. üçte sıfır. Tabi rahatlık da var. Önde önde olmanın avantajıyla. Dördüncü atış. Allah! Onu da kaçırdım. Evet, sonuncu atış. Bu dört atış da şakaydı. Şimdi gerçek atış geliyor. Evet, sonuncu atış. Beşinci atış geliyor. Evet, beşinci gole çevriliyor. Ve gol! Beşte bir. Bu oyun burada bitiyor. Tebrik ediyorum Abdülhey geldiğin için.
Rica ederim abi.
Evet. Ee, beş üç serilerde bitirmiş olduk. Abdülhey bu hafta veda etti. Eğer Abdülhey kazansaydı e, beraber olacaktı. Abdülhey'e bir hafta daha şans verecektik ama olmadı.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun. Arkadaşlar, Hakedenkazansın yarışmasına sizler de katılmak istiyorsanız yorumlarda yazıyorsunuz, görüyorum ama Slamtekstil mağazasına gelip iletişim bilgilerinizi bırakın.
Bizler sizi zaten çağırıyoruz. Burada e, kendi akranınız, kendi yaşıtınız arkadaşlarla yarışıyorsunuz. Ya da benimle yarışıyorsunuz. Forma veya krampon ya da yağmurluk ya da spor, futbol malzemesi kazanma şansını yakalıyorsunuz. Sizler de bu yarışmaya katılmak istiyorsanız kanalımıza abone olun, yorum yapın, paylaşın, beğenin ve mağazamıza uğrayın. Kaydınızı bırakın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Ayağına sağlık Abdülhey.
Rica ederim abi, senin de abi.
Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.